Yönetici gelişim programına yönelik beklentilerim aslında başta şöyleydi. Yani bu tarz bir eğitime daha önce katılmamıştım. Liderlik programı adı altında bir eğitime katılmamıştım. Tabii böyle bir programa katılmadığım için de aslında yüksek beklentim vardı bu eğitimden. Ama diğer taraftan da belirli endişelerim vardı. Daha önceki eğitim tecrübelerimden kaynaklı belki, bilmiyorum. Hani eğitim nasıl geçer? Gerçekten verim alır mıyız? Sıkıcı mı geçer? Uyur muyuz gibi birçok insanın aklındaki düşünceler bende de vardı aslında. Ama program başladıktan sonra gerek koçların kalitesi, gerekse programın içeriği benim bu düşüncelerimi ilk günden yok etti diyebilirim aslında. Onun dışında eğitim programı içerisinde interaktif katılım sağlayacak aktivitelere yer verilmesi eğitimin hem kalite açısından hem de odaklılık açısından daha iyi olmasını sağladı benim açımdan da. Hem de grup içi iletişimi eğitime katılanlar arasında çok kolaylaştırdı. Ve hiçbir gün odağım bozulmadı diyebilirim ve son ana kadar heyecanla geçti benim için eğitim. Bu eğitimde kendimle ilgili fark ettiğim en önemli şey aslında bir işe başlamayı geciktirmek konusu oldu. Bunun da temelde aslında mükemmelliyetçi yaklaşımdan kaynaklandığını fark ettim. Çünkü bende yani şu vardı, bir işe başlamadan önce o işle ilgili her şeyi öncesinde kurgulamam, kafamda oturmuş olması gerekiyordu. Aslında bunu aşmam gerektiğini fark ettim eğitimde. O nedenle bununla ilgili aksiyonları hayatımda birinci öncelik haline getirdim diyebilirim. Ve eğitimde bir mottomuz vardı bununla ilgili. Başlamayı bitir, bitirmeye başla. Bu aynı zamanda benim hayatım için de önemli bir motto haline geldi. Ve olabildiğince bunu kendime hatırlatıp sürekli uygulamaya çalışıyorum. Ve bunun faydalarını görüyorum diyebilirim. Diğer taraftan etkili iletişim konusu var. Yani etkili iletişimde aslında kullandığımız her sözcüğün, her kelimenin, kısaca dilin çok önemli olduğunu fark ettim. Ve buna yeterince dikkat etmediğimi fark ettim eğitim süresince. Bununla ilgili aksiyonlar da yine benim hayatımda ikinci öncelik, yani öncelik sıralamasına koymayalım tabii ama önemli hale geldi diyebilirim. Ve eğitimde gerçekten iletişim konusunu davranışsal psikolojiyi de katarak anlattı koçlar. Ve bu benim için daha kalıcı hale geldi diyebilirim oradaki edindiğim bilgiler ya da ipuçları. Onun dışında diğer bir konu aslında hem yine özel ve iş hayatında geçerli olmak üzere güven konusunun aslında iletişimin temelinde yer aldığını, yani öncelikle aslında güven oluşturmak gerektiğini her iletişimde Bunun ne kadar önemli olduğunu koçlar yine bize gösterdiler. Bu da benim yine dikkat ettiğim konulardan biri haline geldi. NowToFuture uygulaması, yani kısaca NTF dediğimiz uygulamayı başarılı buluyorum aslında. Yani şöyle diyebilirim, normalde kişilik envanteri süreçlerini aslında hikayeleştirmeyi de içine katarak birleştiren bir uygulama. Bu da aslında sıkıcı olan kişilik envanteri testleri gibi süreçleri daha eğlenceli, daha akıcı hale getiriyor. Ve oradaki deneyimime göre benimle ilgili çıkardığı sonuçları başarılı buldum diyebilirim kısaca. NTF uygulamasındaki hikayelerde somut durumlar karşısında bazen duygusal tepkiler verebildiğimi ya da tam tersi duygusal tepkileri içine katmam gereken durumlarda ise tam tersi somut tepkiler verebildiğimi, somut davranışlar sergileyebildiğimi fark ettim. Bunun da aslında duygularımızın davranışlarımıza yön vermesinden kaynaklı olarak çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle kendi hayatımda da olaylar, durumlar karşısında daha bilinçli hareket etmek üzere aksiyonlar almaya başladım. Bu önemli bir farkındalık oldu benim için bu hikayelerden çıkarım yaptığım. Tabii NTF uygulamasında bir hikaye var ve bu hikayedeki duruma, kişilere, karakterlere göre size sorular soruyor ve siz onlara göre tepki veriyorsunuz. Aynı şekilde aslında gerçek hayatımızdaki kendi hikayemizde de nasıl davranmamız, durumlar karşısında nasıl aksiyon almamız gerektiği ile ilgili ipuçları veriyor diyebilirim. Aslında buraya kadarki kısımda özetlemiş oldum bunları. Öncelikle benim için eğitimden kazandığım farkındalıklarla ilgili aksiyonlar almak birinci öncelik diyebilirim. Tabii burada bunu yaparken de insanın değiştirmesi, kendini değiştirmesi çok zor bir durum. Kolay bir şey değil. Bu nedenle de aslında tek seferde tek konuya odaklanarak ve onu çözerek ilerlemek şeklinde bir aksiyon alacağım kendi tarafımda.